Zengin abi bak burada bekle. Ben mezara girip Nazlı'yı çıkarıp geleceğim abi.
Hayır fakir, seni oraya asla yalnız yollamam, asla, unut bunu.
Ya zengin abi anlamıyor musun? Tartışmaya vakit yok. Nazlı'nın hayatı tehlikede. Gidip onu bulmam lazım ve sen burada durup gözcülük yapacaksın. Konu kapanmıştır zengin, bu kadar.
Of fakir, tamam ama çok dikkat et, tamam mı?
Tamam tamam, hiç merak etme abi. Arkadaşlar işte şimdi zombi çetesinin mezarlığına giriyoruz. Nelerle karşılaşacağız hiç bilmiyorum. Hemen şurayı kazmaya başlayalım şöyle. Olamaz, nerede burası, nerede? Hemen orayı bulmamız lazım arkadaşlar. Şöyle bakalım. Nazlı'nın hayatı tehlikede, işte buldum. Olamaz. Lan burası nasıl bir yer, şimdiden korkmaya başladım. Tamamdır. Sakin oluyoruz, tamam mı? Nazlı'yı çıkarıp onu kurtaracağız. Hadi bakalım. Umarım onu bir an önce kurtarırız. Olamaz. Arkadaşlar kapıyı açıyorum. Hazırsanız. Olamaz, mavi mavi hop. Olamaz lan siz. Alın lan size. Alın size bakalım. Olamaz, yaklaşmayın lan bana. Anneciğim mermim bitti. Al lan sana, al sana. Tamamdır arkadaşlar. İlk odayı tamamladık. Olamaz. Zavallı insanlar ne yapıyorlar burada böyle? Demek hepsini yediniz ha? Olamaz, zombi çetesi, çok tehlikelisiniz. Açıyorum arkadaşlar, hop. Ha? Burası da neresi? Pembe pembe. Allah Allah, olamaz lan, bu da ne? Zombi kız. Sakın kımıldama zombi kız. O köylüyü rahat bırakmalıydın. Şimdi hesabını vereceksin. Lan bu niye hiç ses çıkarmıyor? Arkadaşlar şu odaya bakın. Nasıl bir yer? Ha, olamaz. Şuna bak. Lan burada televizyon mu izliyorsun sen? Harbiden bunlar çatlak arkadaşlar. Vallahi çok korkmaya başladım ha. Ulan sen şimdi görürsün. Ha, olamaz. Nereye kayboldu şimdi, buradaydı. Kaç. Kaç ve canını kurtar. Ah. Olamaz. Masum köylü. Buradan çıkaracağım seni, hiç merak etme. Nereye gittin lan sen? Nereye gittin? Ha, olamaz lan, al lan sana, al sana bakalım. Olamaz zombi kız, al bakalım sana, tamamdır. Şuna bak ya, şuna bak arkadaşlar ya. Olamaz, şu mermiyi bitirelim de hemen yenisini takalım. Bakalım sırada ne var? Hemen şöyle açıyoruz. Hazır mısınız? Hop, olamaz zombi mafya, al bakalım sana. Tamamdır. Lan neler yapmışsın sen burada böyle? Yazık lan yazık. Sıradaki yere geliyoruz. <laughs> Olamaz. Arkadaşlar zombi kral orada. Çok dikkat etmemiz lazım. Zombi kral.
Zombi kral. Hı, Nazlı. Fakir. Buraya niye geldin fakir? Şimdi seni de öldürecek. Seni almadan hiçbir yere gitmem. Zombi kral. Çabuk Nazlı'yı serbest bırak ve yolumdan çekil.
Tamam fakir, başka bir emrin var mı? <laughs> Bu kız benim. Onu çiğ çiğ yiyeceğim. Evet, o benim özel yemeğim.
Demek senin özel yemeğin. Zombi kral, bunu hak ettin.
Bana bak fakir, buradan asla canlı çıkamazsın. Beni öldürsen bile canlı çıkamazsın. Ve biz zombiler asla ölmeyiz. <laughs>
Demek öyle. Ama şimdilik öleceksin. Al bakalım sana. Olamaz, al lan sana, al sana. Olamaz arkadaşlar, ölmüyor. Al bakalım. Tamamdır. Nazlı tamamdır. Fakir, onu yendin. Hemen buradan çıkmamız lazım, hemen. Evet Nazlı, hiç merak etme, çıkaracağım seni buradan. Ha? Olamaz. O sesler de ne? Bir dakika. Olamaz zombiler. Etrafımız sarılmış Nazlı, nasıl çıkacağız şimdi buradan? Fakir, o kapıyı sakın açma. Asla sağ çıkamayız. Olamaz Nazlı. Sakin ol. Şimdi seni serbest bıraktım ama buradan nasıl çıkacağız bilmiyorum. Fakir, etrafa bakmalıyız. İşe yarar bir şey bulabiliriz belki. Doğru söylüyorsun Nazlı. Hadi bir an önce etrafı araştıralım. Arkadaşlar buralarda bir şeyler olması lazım. Bu zombilerden kurtulmamız lazım. Olamaz. Heh, buralarda bir şey yok mu ya? Hiçbir şey yok mu buralarda? Heh, lan burada bir gizli geçit var. Nazlı buldum. Gel çabuk buraya. İnanamıyorum. Burada gizli bir geçit var. Yes be arkadaşlar. İşte sonunda bulduk. Acele etmeliyiz. Nazlı ne duruyorsun çabuk? Bu kapı onları daha fazla tutmaz. Şunlara bak, çok kalabalıklar. Gidelim hemen. Tamam fakir. Hadi bir an önce çıkalım buradan. Tamamdır. İşte gidiyoruz arkadaşlar. Hadi in bakalım. Hop tamamdır, serbestiz. Hadi gidelim bir an önce. Zengin bizi bekler.
Olamaz arkadaşlar. Fakir hala çıkmadı. Ben dayanamayacağım. Gidip bakacağım ona. Fakir, bekle kardeşim, geldim. Seni yalnız bırakmamalıydım. Olamaz. Hemen fakire yardım etmem lazım. Kim bilir zombiler ona ne yaptı? Umarım onu yememişlerdir ya. Ha? Olamaz. İşte zombiler orada. Fakiri yemişler. İnanamıyorum. Ha? Lan? Olamaz. Arkadaşlar bunlar çok kalabalık. Alın lan size. Alın size. Olamaz. Çok kalabalıklar onlar. Anne!
Fakir, zenginin burada olduğuna emin Çünkü hiçbir yerde onu göremiyorum. Evet Nazlı, az önce buradaydı. Allah Allah, nereye gitti bu ya? Burada beklemesini söylemiştim. Ha? Telefonum çalıyor, bir dakika. Allah Allah ya, bu arayan kim böyle? Hemen bakalım arkadaşlar. Ha? Alo, sen de kimsin?
Ben kötü Herobrine. Zengini kaçırdım. Zengin zombilerime yem oldu. <laughs>
Ne? Hayır, olamaz. Zengin abi hayır. Fakir neler oluyor, neler oluyor? Bir dakika, cevap ver lan, cevap ver. Olamaz, telefonu kapadı. Ulan seni var ya, ulan olamaz. Nazlı, kötü Herobrine zengini kaçırmış. Olamaz, inanamıyorum, hepsi benim yüzümden. Saçmalama, sakin ol, yürü, bir an önce zengini bulacağız. Arkadaşlar kötü Herobrine bize tuzak kurmuş, zengini bulmamız lazım. Arkadaşlar siz de videoyu beğenip abone olursanız bizi gerçekten çok mutlu edersiniz. Hadi bakalım, zengini bulana kadar bize rahat yok arkadaşlar.
Ha, olamaz. Neredeyim ben? Of, burası da neresi? Neler oluyor? Ha? Sen. Olamaz. Demek bu işte senin parmağın vardı. Doğru bildin zengin. Sonun geldi. Bugün burada öleceksin. Anladın mı beni? Gebereceksin. Olamaz. Tamam hadi yap bunu. Senden korkmuyorum, tamam mı? Hadi yap şunu artık. He, büyük bir zevkle. Gel buraya. Ben varken asla olmaz. Yettim zengin, olamaz. Ondan uzak dur. Herobrine dostum, tam zamanında yetiştin. Buna engel olamayacaksın. Sen öyle san. Ben dostlarımı asla yarı yolda bırakmam, al sana. Al bakalım sana, al sana. Al lan sana, al sana. Öl lan artık, tamamdır. Hadi zengin, bir an önce buradan gidelim. Seni buradan çıkarmam lazım. Tamam dostum, hadi tam zamanında yetiştin, çok sağ ol Herobrine. Ama önce kötü Herobrine'i hapse atmalıyız. Ha? Olamaz. Yine mi kaçırdık elimizden? Zengin onu yine elimizden kaçırdık. Of ya, yine kaçtı ya, yine. Çabuk şehre gidiyoruz. Burası birazdan kötü Herobrine'in adamlarıyla dolacak. Acele et. Hemen buradan gitmeliyiz. Yürü zengin yürü, olamaz. Bir an önce gitmeliyiz buradan. Şimdi her yerde onun adamları var. Kesin yürüsene zengin, hadi acele et.
Nazlı olamaz. Abimi bulamadık. Ne yapacağız şimdi? Fakir sakin ol. Bulacağız onu, sakin ol. Hemen Herobrine'in yanına gitmeliyiz. Yürü. Olamaz. Zengine bir şey olursa kendimi hiç affetmem. İşte Herobrine orada. Yürü Nazlı yürü. Herobrine dostum. Zengini kaçırdılar. Kim kaçırdı bilmiyorum. Zombiler vardı. Zombiler zengini yemiş olabilir.
Sakin ol fakir.
Ya nasıl sakin olayım, nasıl sakin olayım, ne diyorsun ya?
La bir sakin ol, bir anlatmama izin ver.
Ya ne anlatacaksın, zengin kaçırıldı diyorum ben sana, sen ne diyorsun ya?
Ulan bir sus lan, bir sus da anlatayım.
Bak bir de bana sus diyor, zengin benim yüzümden kaçırılmış, bu bana sus diyor ya.
Fakir kardeşim ben iyiyim.
Ya Allah Allah, bir de ben iyiyim diyor ya, neler oluyor, ne yapıyorsun? Zengin! Olamaz! Zengin abi kurtulmuşsun.
Evet fakir, şansım yaver gitti. Vallahi Herobrine olmasa var ya, kötü Herobrine beni öldürecekti kardeşim.
Olamaz. Herobrine iyi ki varsın dostum.
Sağ olun sağ olun, önemli değil. Fakir kardeşim, bu işin arkasında kötü Herobrine varmış. Zombi çetesiyle anlaşmış, buna inanabiliyor musun?
Artık hiçbir şey şaşırmıyorum zengin, hiçbir şey abi. Arkadaşlar vallahi bugünü ucuz atlattık, görüyorsunuz. Videoyu sevdiyseniz like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Sonunda zengini sağ salim kurtarabildik. Sizleri de çok seviyoruz. Kendinize cici bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.